Oğlum çocuk. Oğlum çocuk Starbucks'ta bisiklet sürüyor amına koyayım. Bugün ya başlamayacağım artık. Çok klasik oldu. Nasıl diyeyim? Sene iki bin on iki değil, iki bin on bir değil. Çekiş antrenmanı. Sırt, trapez, biceps olarak üç bölgeden gelecek. Oğlum bu sefer de çok nasıl diyeyim resmi oldu. Anladınız siz. Çekiş antrenmanı yapacağım. Hareketleri görürsünüz zaten. Hareketleri gördükten sonra da izlersiniz. İzledikten sonra da bir şeyler yaparsınız artık. Ne bileyim ben. Neden uzun sürdü bu video atmak bu kadar? Zaten sormazsınız da nasıl yine de söyleyeyim dedim. Ayıp olmasın. Ama normalde hafta sonu çekmeyi düşünüyordum. Bugünlerden pazartesi mi lan? Bugünlerden salı mı ama? Salı salı doğru. Hafta sonu video çekmeyi düşünüyordum ama malum Antalya'ya gittim. Antalya'da da otelde kaldım biraz. Orada da biraz kafa tatili, harikulade bir tatil geçirdim. Normalde orada video çekmeyi düşünüyordum. Ancak masayı salladım yani. Otelde çok fazla yabancı vardı ve tip tip bakıyorlardı. Benim de utandım. Ne yalan söyleyeyim, utandım. Ben de değil yani. Ben utandım bildiğiniz. Utandıktan sonra da çekemedim. Yani zaten Insta falan böyle story falan atmışımdır orada, post falan da. Yani video çekmeye utandım. Bir de birçok yabancı vardı. O yabancıların da video çıkmasını istemedim pek. Ya çekmek istemedim. Kafa tatili yapmaya gitmişim. Video mu çekeceğim amına koyayım? Şu anda nasıl diyeyim? Starbucks normalde dışarıda başladım video da dışarısı çok kalabalık. Kalabalık olduğu için de yine utandım. İçeri geçtim. İçeride de çocuklar var. Lan oğlum Starbucks'ın içinde çocuk bisiklet sürüyor. Kahve içmem lazım. Bu arada bir önceki videoda mikrofon kalitem aşırı kötüydü. Ben de bir çözüm buldum. Zamanında beş yüz liraya aldığım bir tane kulaklık vardı, Bluetooth'lu falan. Ben bu, bu kulaklığı mikrofon olarak kullanıyorum. Gayet bence başarılı. Eğer bunda ses kalitem iyi gelirse buna devam ederim. Yoksa bir şekilde para biriktirip veya kredi çekerim. <laughs> Artık ne yaparsam yaparım. Tefeciye borç falan yazdım. Güzel bir mikrofon almayı düşünebilirim ya. Bir de sağlam bir kamera almayı düşünebilirim. Telefonumun kamerasıyla çekiyorum şu an ve tripodum benim şu an termosum. Normalde bu kahveyi termosta içiyorum ben. Termosla tripod yaptım, öyle düşün. Öyle bir fakirlikteyim. Acınma, acınma yapmayalım ya, acımayalım kendimize. Bak konuşmayı da bilmiyorum ki. Beni niye izliyorsunuz amına koyayım? Siktirin. Bugün güzel bir antrenmanla keyfimizi yakalayacağız. Dört gündür bir savsakladım iyice. Şimdi oturmaya başlayalım. Hadi bakalım, siz de izleyin. Çoğu hareketi çekmeye çalışacağım. Çekemediğim zamanlarda da kusura bakmayın. Büyük ihtimal utanmışımdır. Yapacak bir şey yok. Hadi dikkat edin. Antrenmana geçiyorum ben. Öpüldünüz.
Allah sesim kötü geliyor olabilir. Yapacak bir şeyim yok bu konu hakkında. Kesinlikle setlere ilk set pull down'la başlıyor. Bir. Bir. İki. Sete başlayacağım. Az önce kulağımda olduğu için bayağı bir kötü gelmiş sesim. Ama yapacak bir şey yok. Isınma setiydi zaten. Şimdi kulağıma takacağım. Biraz ses bozulacak. Yapacak bir şey yok. Neyse başlıyorum ben. Hadi bay bay. Çıktığı kadar dedim. Valla hiç form bozuk çıktı ama yapacak bir şey yok. Tamam. Bas. Ya abi şimdi şöyle bir şey var. İkinci hareketin ilk üç seti kamera çok kötü çektiği için malum oraları atamayacağım ve nasıl ses kalitesi baya kötü gelmiş. Full arkada şarkı var. O yüzden orayı böyle bir kısa bir hızlandırıp gösteririm. Şimdi son tekrarındayım.
He? İki iki. Daha kaç girdik? İki girdik daha.
Açı bok gibi. Yemin ediyorum açıyı bok gibi ayarladım. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. İkinci harekette malum biraz sıkıntılar çektim video çekerken ama olsun, yapacak bir şey yok. Önce faslı böyle. Kulaklığı takalım.
Oğlum bu hareketi gün geçtikçe yapamamaya başladım. Deli oluyorum.
Eve yeni geldim. Antrenmandan sonra ya bir tık hızlı geldim, bir tane abiyle karşılaştım. Beni sağ olsun eve bıraktı. Ee, saat kaç? Dur lan, bilgisayardan oldu. Lan oğlum ne oldu? Lan bilgisayar. Saat on bir. Evet. Saat on bir. Ee, şu antrenman hakkında konuşmak gerekirse antrenman güzeldi. Evet, çekemediğim bazı hareketler oldu. Mesela trapez için şırakları çekemedim. İki hareket yaptım. İkisi de şırak. Onları çekemedim. Bisepste de çekemediğim oldu. Bisepsin ikinci hareketi hammer curl. Onu çekemedim. Hmm, sonra birinci hareketinden bir tanesini çekebildim. Bir set çekebildim. Ama hepsi, hepsinden üçer set yaptım zaten. Ağır bir antrenmandı. Öyle yani. Güzeldi ya.